Ben seni sevdim. Sen de kızı sevdin. Gel senle gizli bir anlaşma yapalım. Ben de seni içten içe aile içinde sevdirecek ortamlar yaratayım. Yaparım bak biliyorsun. Sonuçta kendimi sadece 3 gün içerisinde o eve kabul ettirdiysem seni hayli hayli kabul ettiririm.
Güzel teklif.
Akıllı çocuksun.
Zaten Canan annenin size bir zaafı var. Neticede kardeşsiniz. Beni evde en çok sevmeyen de o. Yani onu ikna edersek bence bütün sorunlar çözülür diye düşünüyorum.
Kesinlikle aklımdakilerini söyledin. Tabii ki ablamın kıramayacağı tek kişiyim.
Evet. Evet. Adnan dayı, açık konuşalım mı?
Rahat.
Yani ben kartlarımı açık oynamayı severim de.
Tabii.
Bu iyiliğiniz karşılığında benden ne istiyorsunuz?
Bilmem ne verebilirsin dayına?
Ne verebilirim dayıma? Maddi olarak ne istiyorsa verebilirim diye düşünüyorum. Açık konuşun yani, söyleyin.
Kripto para var mı lan sende?
Hayır, ben Türk lirası dışında yatırım yapmıyorum.
Gördük.
Gördük derken?
Gördüm. Yani sıfatında gördüm diyorum. Demek istedim. Yani o kaliteyi gördüm manasında. İş konuşalım mı? Devam edelim mi? O zaman 10 milyon lira diyelim mi?
Dışarı çıkar mısın?
5 milyon diyelim mi?
Dışarı.
1 milyon ver bari lan.
Adnan dayı, git.
Bana bak. İşine taş koyarım. O kızı alamazsın.
Elinizden geleni ardınıza koymayın. Gerçekten. Bakın, ben aşkı parayla satın almam. Bu kadar düşmem yani. Kaderimde bir yalnızlık varsa ben bunu çekerim, yaşarım. Ama 1 lira bile verip kendimi küçültmem. Kusura bakmayın.
Eyvallah. Tam düşündüğüm gibi çıktın. Adamın özüymüşün. Hiç yanılmadım. Adammışsın. Ne yaptıysam kandıramadım seni. Çünkü sana oyun yaptım. Seni denemek istedim. Adam. Eniştemler şu anda bir aslan kaçırıyor ama farkında değiller. Hadi sana iyi geceler o zaman. Gel. Ha yok sen hiç şey yapma, rahatsız olma ya. Ben kendim çıkarım. Tamam mı?
Ulan var ya, adam demir leblebi çıktı ha. Anam, para kokusu mu geliyor yoksa bana mı öyle geliyor? Vallahi geliyor ha. Ne yapıyor bu? Anam, oğlum siz ne arıyorsunuz burada?
Gürdüz Bey seni görmek istiyor.
Bu saatte. Ya gidin söyleyin. Yarın gelirim.
Şimdi görmek istiyor.
Önemli bir şey mi var? Ne oldu ya?